Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hocalarım ve değerli arkadaşlarım, Allah'ın izniyle bugün 3. dersimizi yapacağız. Ve ne diyoruz? Tembihun. Tembihun nedir? Bu bir uyarıdır. Yani geçmişi unutma, geleceğe de ne yap? Kulak ver. El fi'lu fiil imma mutaaddin, bir de ne diyecek? Ve imma gayru mutaaddin. İşte fiil ya mutaaddidir ya da gayri mutaaddidir. Ne yapılmış? Fiil iki kısma ayırtmış. Şimdi daha önceden de ne yapmıştık? Demiştik el fi'lu imma sülasiyyun, yani sümmel fi'lu imma sülasiyyun ve imma rubaiyun. İşte fiil ya sülasidir ya da rubaidir denilmişti. İşte oradaki fiilin sülasi ve rubaiye kısımlanması aslında bu nedir? Şeklen. İşte fiilin şekil o bakımından, harfin sayısı bakımından işte üçlüdür ya da dörtlüdür ne yapmıştık demiştik. Ve bu sülasi rubai da farklı kısımlara ne yapılıyordu? Ayrılıyordu. İşte mücerret, mezdufi, salim, gayri salim diye. Ama buradaki fiil ise ne yapıyor? Bu sefer ne yapıyor? Mana bakımından iki kısma ne yapılmış? Ayrılmış. İşte fiilin manası ya nedir? Ya geçişlidir, yani mutadidir ya da geçişsizdir ya da nedir? Lazimidir. İşte diyoruz ki el fiilu fiil imma mutaaddin, ya nedir? Mutaaddidir. Yani ve huve o mutaaddi nedir? Ellezî öyle bir fiil ki yetaadda geçiyor ilel mef'ulü bihi, mef'ulü bihiye geçiyor. Yani failin yapmış olduğu iş eğer mef'ulü bihiye geçiyorsa o fiil nedir? Fiili mutaaddidir. Yani bir failin yapmış olduğu iş eğer başkasına geçiyorsa, başkasına biz ne diyoruz? Mef'ulü bih diyoruz. Eğer mef'ulü bihiye geçiyorsa o fiil nedir? Mutaddi bir fiildir. Yani geçişli bir fiildir. Ke kavlike, senin sözün gibi, işte ke kavlike darabtu Zeydan, işte darabtu Zeydan sözün gibi. Mesela darabtu vurdum, Zeydan, Zeyd'i ne yaptım? Vurdum. Yani işte o benim yapmış olduğum darp fiili nereye geçmiş? Zeyd'e geçmiş. Yani o vurma eylemi Zeyd'in üzerine gerçekleştiği için, Zeyd'e geçtiği için bu darabe fiili nedir? Fiili mutaddidir. Ve yusama isimlendiriliyor eyden aynı şekilde işte nasıl mutaaddi olarak isimlendiriliyorsa vakian olarak da isimlendirilir ve mucavizen ve mucaviz olarak da ne yapılır? İsimlendirilir. Yani mesela darabeye nasıl mutaaddi diyorsak, mutaddi bir fiilse vakı bir fiilde diyebiliriz. Mucaviz bir fiilde diyebiliriz. Yani niye mutaaddidir? İşte çünkü failin yapmış olduğu iş ne yapmış? Mef'ulü bihe geçmiş. Niye vakadır? Çünkü failin yapmış olduğu iş mef'ulü bihinin üzerine ne yapılmış? Gerçekleşmiş. Çünkü vakı olmuş. Yani o benim örneğin Zeyd'e olan vurmam, o vurmam Zeyd'in üzerine gerçekleştiği için ne yapıyoruz? Bu derebeye ne diyebiliriz? Vakı fiili de diyebiliriz. Ve mucaviz ise geçişli olduğu için. Yani zaten mucaviz nedir? Geçişli olduğu için o failin fiili işte failden geçtiği için ne diyebiliyoruz?
Mucaviz de ne yapabiliyoruz? Diyebiliriz. Yani derebe fiili nedir? Hem mutaddi fiilidir, hem vakıf fiildir, hem mucaviz fiildir. Yani bu üç ismi de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yani mana bakımında aslında aynı şeyi ifade ediyor. Ve imma gayru mutaaddin. Biz dedik fiil ya mutaaddidir ve imma gayru mutaaddin ya da gayri mutaaddidir. Yani gayri mutaaddi, yani ve huve gayri mutaaddi nedir? Ellezî lem yetecavez fi'lü faili. Failin fiili geçmemiş. Yani burada biz ne demişiz? İşte ve huve ellezî lem yetecavez fi'lül faili ilel mef'ulü bihi, failin fiili mef'ulü bihi'ye ne yapmamış? Geçmemiş. Bazı nuskalarda ne diye geçiyor? Lem yetecavvezil faile, failden geçmemiş. Yani bazı nuskalarda da lem yetecavvezil failedir ibare. Yani fark etmez. Yani ne diyoruz işte o gayri mutaaddi nedir? Ellezî lem yetecavvez fi'lül faili, failin fiili geçmemiş. Yani ile mef'ulü biye zaten ne yapılan eklenmesi daha güzel olur. Eklenmese de nedir? Bir yanlış şeyi ifade etmiyor yani. Çünkü zaten failin fiili kime geçmemiş? Yani zaten biliniyor. Yani daha önce ilk başta ne dedi? Zaten mef'ulü bih dedi. Bu ne anlaşılıyor? Mef'ulü bih anlaşılıyor. Yani gayri mutaddi demek ki neymiş? Ve huve gayri mutaddi ellezî öyle bir fiildir ki lem yetecavvez geçmemiş. Fiilül faili, failin fiili geçmemiş. İlel mef'ulü bih, mef'ulü bihe geçmemiş. İşte failin yapmış olduğu iş mef'ulü bihe geçmiyorsa biz o fiile ne diyoruz? Gayri mutaddi diyoruz. Ke kavlike hasuna Zeydun sözün gibi. Yani işte hasuna senin, hasuna Zeydun ke kavlike senin sözün gibi. Hangi sözün? İşte hasuna Zeydun sözün gibi. Hasuna nedir? Güzel oldu. Zeydu, yani hasuna Zeydun, Zeydun oldu. Güzel oldu. Yani Zeyd'in yapmış olduğu iş nedir? Hasunadır. İşte o güzellik ne yapmamış? Herhangi bir şeye geçmemiş. Herhangi bir yani bir başkasına ne yapmamış? Bu güzellik geçmemiş. Yani Zeyd'den başkasına geçmemiş ve kendi nefsinden olmuş, vakı olmuş. Çünkü o güzellik kime aittir? Zeyd'e aittir. Yani o güzellik Zeyd'den başka herhangi birisine ne yapmamış? O eylem başkasının üzerine gerçekleşmemiş. Ondan ötürü ne diyoruz? Geçmediği için gayri mutaddi diyoruz. Bir de o yusamma lazimen diye de isimlendirilir. Niye lazimi diye isimlendirilir? Çünkü bu güzellik, Zeyd'in güzelliği Zeyd'e gereklidir. Bir başkasına değildir. Ve gayri vakın, bir de ve gayri vakı diye de isimlendirilir. Yani niye gayri vakıdır? Çünkü o güzellik işi ne yapılmamış? Başkasının üzerine gerçekleşmiş. Başkasının üzerine vaki olmamış. İşte nasıl fiilin faili eğer mef'ul bihiye geçmiyorsa o fiile nasıl biz gayri mutaddi diyorsak lazimi de diyebiliriz, gayri vakıtta diyebiliriz. Zaten daha önce biz ne diye binada bol bol ne diye geçiyor? Lazım diye geçiyor. Gayri mutaddi ilk defa ne yapıyoruz? Burada görüyoruz. Yani bu yeni başlayanlar için tabii ki de.
Şimdi biz dedik ki fiil iki kısımdır. Ya mutaddidir ya gayri mutaddidir. Yani ya geçişlidir ya da geçişsizdir. Şimdi biz ne diyoruz? Tarif olarak işte mutaddi failin yapmış olduğu iş mef'ulü bihe ne yapmış? Geçerse mutaddidir. Failin yapmış olduğu iş mef'ulü bihe geçmezse gayri mutaddidir. Bu tarif doğru mudur? Tabii ki de doğrudur. Yanlış değildir. Ama bunun bu şekilde bulunması biraz nedir? Daha zordur. Yani anlayanlar var, anlamayanlar var. Ama biz direkt ne yapacağız? Kısa bir şekilde yani bütün fiil mutaddileri biz nasıl bulabiliriz ya da gayri mutaddileri, yani lazım fiilleri. İşte onu kelimesini, yani onu kelimesini başa getireceğiz. Eğer onu kelimesini biz başa getirdiğimizde mana bakımından mantıklıysa, anlamlıysa demek ki o fiil nedir? Mutadidir. Eğer mantıksızsa, anlamsızsa o zaman biz o fiile de ne diyoruz? Gayri mutadi, yani lazım fiil diyoruz. Örneğin mesela nedir? Alime bildi. Alime bildi diyoruz. Onu bildi. Onu kelimesini getirdiğimizde onu bildi anlamlı mıdır? Mantıklı mıdır? Evet, onu bildiği dediğimizde bu anlamlı bir şeydir, mantıklıdır. Ve o zaman demek ki alime nedir? Mutadi olan bir fiildir. Yani geçişli bir fiildir. Örneğin feriha diyoruz. Feriha ne oldu? Sevindi. Onu sevindi olur mu? Onu sevindi olmaz. Anlamsızdır. Çünkü o sevindi yani. Yani onu sevindi dediğimizde bu anlamsızdır, mantıksızdır. Yani böyle bir cümle ne yapılmaz? Kullanılmaz yani. O zaman demek ki feriha da neymiş? Lazmi bir fiil. Örneğin dehale girdi. Onu girdi olur mu? Olmaz. Haraca çıktı. Onu çıktı olur mu? Olmaz. Demek ki o zaman dehale de haraca da nedir? Lazmi fiillerdir. Nesara yardım etti. Ona yardım etti. Anlamlı mı? Anlamlı. Darabe vurdu, onu vurdu. Anlamlı mı? Anlamlı. O zaman bunlar neymiş o zaman? Demek ki Nasara'da, Darabe'de nedir? Mutaddi bir fiildir. Örneğin tembih dedik ya, nebbeheden geliyor. Madisi nedir? Nebbehedir. Nebbe uyardı, onu uyardı. Anlamlı mı? Anlamlı. O zaman nebbehe neymiş? Mutaddi bir fiildir. Yani zaten Türkçe'de de ne diye ifade ediyor? Geçişli ya da geçişsiz diye. Arapça olarak ne yapıyor? Geçişli olan fiile mutaddi diyoruz. Geçişsiz olan fiile de biz ne diyoruz? Lazimi fiil diyoruz. Yani onun kelimesini getir. Mantıklıysa, anlamlıysa ne diyebilirsin? Mutaddi diyebilirsin. Anlamsız ve mantıksızsa nedir? Bir lazım bir fiildir. Şimdi bazen ne yapılabilir? Lazimi bir fiil başka sigalara ne yapılarak, çevrilerek, başka bablara getirilerek ne yapılabilir? Mutaddi olabilir. Ve tadiyetu O fiilin mutaddi edilişi fi sülasiyle mücerredi sülasiye mücerredde lazimi olan fiilin mutaddi edilmesi bi ted'ifil aynı aynı fiilin tekrarlanmasıyladır. Ev ya da bi ziyadeti. Orada bazılarında nedir? Vav'dur ama ev daha şeydir. Çünkü ya o ya o ikisiyle beraber değil. Bi ted'ifil aynı ya aynı fiilin tekrarlanmasıyladır. Ev ya da bi ziyadetil hemzeti ya da hemzenin fazlalaştırılmasıyladır. Yani neyi ifade ediyor burada? Bir sülasi mücerredi eğer lazımsa onu mutaddi etmek istediğimizde, mutaddi bir fiil yapmak istediğimizde o fiili ne yapabiliriz? Ya aynı fiili tekrarlatırız, yani tef'il babına getiririz ya da başına hemzeyi fazlaştırarak yani if'al babına yani ekreme babına getirerek ne yapabiliriz? Mutaddi edebiliriz. Mesela ne diyoruz? Ke kavlike senin sözün gibi, ferrahtu Zeydan sözün gibi. Mesela ferrahtu, feriha yani mücerredi nedir? Feriha. Feriha Zeydun. Yani Zeyd ne oldu? Sevindi. Yani onu sevindi olur mu? Onu sevindi olmaz. O sevindi. O zaman feriha lazimi bir fiildi ve sülasi mücerrettir. Bu sülasi mücerredi biz ne yapmak istediğimizde, mutaddi yapmak istediğinde ne yapabiliriz? Ted'if babına ne yapılmış? Getirilmiş. Yani ne diyoruz artık? Ferrahtu. Bak burada ferraha yani. Ferrahtu burada ra ne yapılmış? Aynı fiili tekrarlatılmış. İşte ferrahtu ne yaptım? Sevindirdim. Zeyden Zeyd'i ne yaptım? Sevindirdim. Yani işte benim fail olan tunun yapmış olduğu o ferraha fiili kime geçmiş? Zeyd'e geçmiş. Zeyd'e geçtiği için ne olmuş? Buradaki ferraha fiili mutaddi olmuş. Yani lazimi bir fiilmiş. Yani mücerredi lazimi bir fiildi. Sülasi mücerredi lazimi bir fiildi. Ted'if babına getirilerek ne yapılmış? Mutaddi edilmiş. Ve eclestu onu ne yaptım? Oturttum. İşte o fail olan tunun yapmış olduğu fiil olan eclese mef'ulü bihi olan huya ne yaptığı için? Geçtiği için burada ne olmuş? Mutaddi olmuş. Mesela neydi? Celese oturdu. Onu oturdu. Anlamlı mı? Mantıksızdır. Anlamsızdır. Yani celese nedir? Lazimidir ve nasıl bir nedir? Sülasi mücerret olan bir fiildir. Ve ne yapılmış? Bu celese eclese yani başında hemze fazlalaştırılarak yani ekreme yani if'al babına getirilerek ne yapılmış? Mutaddi edilmiş. Demek ki bir sülasiye mücerredi biz mutaddi yapmak istediğimizde ya tef'il babına getiririz ya da if'al babına ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Zaten tef'il babına temsil eden kimdi? Ferrah idi. İf'al babına temsil eden fiil de kimdi? Ekreme'ydi. Ve o fiil laziminin mutaddi edilmesi neyledir ya da bir harfil cerri harfi celledir fil kulli hepsinde. Yani buradaki hepsinde ne demek istiyor? Yani ister sülasiye mücerret olsun, ister sülasiye mezdufi olsun, ister rubai olsun, rubai mücerret ya da rubai mezdufi fark etmez. Yani hepsinde de ne yapılabilir? Harfi cerle ne yapılabilir? Mutaddi edilebilir. Yani mutaddi edilebilir. Nahvu Zehebtu bi Zeydin, Zeyd'i ne yaptım? Gönderdim. Ve entelaktu bi aynıdır. Yani onu ne yaptım? Gönderdim. Mesela zehebe normalde nedir? Zehebe gitti. Onu gitti olur mu? Olmaz. Anlamsızdır ve zehebe nedir? Lazimidir. Gayri mutadi bir fiildir. Ama bi Zeyd'in, bak Zeyd'in üzerindeki harfi cer b'yi ne yaparak mef'ulün üzerine getirilerek zehebe ne yapılmış burada? Mutadi olmuş. Çünkü o tunun yapmış olduğu, fail olan tunun yapmış olduğu olan zehebe fiili o b'nin vasıtasıyla Zeyd'e iletildiği için, Zeyd'e geçtiği için zehebe buradan olmuş? Mutadi olmuş. Ve zehebe nedir? Sülasi mücerrettir. Bak sülasi mücerret ne yapılabilir? B yani harfi cerle ne yapılmış? Mutadi edilmiş. Ve entelaktu bi, burada da fail olan tunun yapmış olduğu intelaka fiili benim vasıtasıyla hiye ne yaptığı için geçtiği için, mef'ulü bi olan hiye geçtiği için, yani buradaki hiye geçtiği için benim vasıtasıyla, çünkü harfi cerlerle kullanılanlar nedir? O mecrurlar mef'ulü bi gayri sarih diyoruz. İşte tunun, fail olan tunun yapmış olduğu intelaka fiili benim vasıtasıyla hiye geçtiği için ne yapılmış? Burada da mutaddi olmuş. Bak birisi sülasi mücerred, intelaka ise nedir? Sülasi mezdufidir. Ama sülasi mücerred ne yapılabilir? Sadece yine rubai mücerred ya da mezdufi ya da sülasi mezdufi ted'ifil aynla yine tef'il ya da ekreme babına, if'al babına getirilerek ne yapılamaz? Mutaddi edilemez. Yani sadece sülasi mücerred ne yapılabilir? Tef'il ya da if'al babına getirilerek ne yapılabilir? Mutaddi yapılabilir. Bir de ekstra nedir? Bir de ne yapılabilir? Ama harf-i cerler ise hepsinde. Yani sülasi mücerred olsun, sülasi mezdufi olsun, rubai mücerred olsun, rubai mezdufi olsun fark etmez. Harf-i cerler zaten avamili okuyanlar zaten harf-i cerleri ne yapıyor biliyorlar. Okumayanlar ise ne yapacak? Zaten yani daha avamile geçmeyenler ise amile okumaya geldiğinde ne yapabilir? Yani oradaki harf-i cerler artık ne yapacak? Tanıyacak. İşte B'dir, Fi'dir, Ala'dır, nedir? Yani bu gibi harfler nedir? Harf-i cerler diyoruz. Harfin üzerine bu harfler işte bir ismin üzerine girdiğinde ne yapıyor? Cer ediyor, kesre ediyor. Mesela bir harfi niye fi diye şey yapıyor, kesre okuyoruz? O B'den ötürü. Konumuzu ne yapalım? Toparlayalım. Demek ki fiilimiz nedir? Ya bir fiil mana bakımından ya mutaddidir ya da gayri mutaddidir. Yani ya lazimi ya mutaddi ya lazimidir. Mutaddi nedir? Failin yapmış olduğu iş mef'ulü biye geçiyor. Lazimi de ise failin yapmış olduğu iş mef'ulü biye geçmiyor. Ve bu yani kısacası biz ne demiştik? Onu kelimesini getir başa. Anlamlıysa mutaddi, anlamsızsa lazimidir. Bu kadar basit yani. Ve sülasi mücerred ne yapılmak istediğinde, mutaddi edilmek istediğinde, lazimi bir sülasi mücerred mutaddi edilmek istediğinde ya tef'il babına getirilir ya da if'al babına getirilerek ne yapılabilir? Mutaddi edilebilir. Ama harfi cellerle ise bütün fiiller ne yapılabilir? Harf-i cerlerle mutaddi edilebilir. Yani lazımı ise işte harf-i cerrin getirilerek ne yapılabilir? Onlar mutaddi edilebilir. Şimdi burada laziminin mutadiye çevrilisi ne yapılmış? Anlatmış bize. Ama aslında mutaaddi olup da bazı bablara getirilerek de ne yapılabiliyor? Lazimi fiile dönüşüyor. Örneğin mesela özellikle iftial ve infial babı. Mesela ne diyoruz? İnkesere diyoruz. Normalde mücerredi nedir? Kesere. Kırdı, onu kırdı. Anlamlı mı? Evet, anlamlı. Yani o zaman nedir? Kesere fiili mutaddi bir fiildir. Ama ne yapılmış? Bu kesere sülasi mücerred olan bu fiil, bu lazimi olan, mutaddi olan fiil neye getirilmiş? İnfial babına getirilmiş. Yani infial babına getirdiğinde biz ne diyoruz? İnkesere, kırıldı. Onu kırıldı olur mu? Onu kırıldı olmaz. Anlamsız ve mantıksızdır ve ne olmuş? Lazım olmuş. Bak, mutaddi olan bir fiil infial babına getirilerek ne yapılmış? Lazimi yapılmış. Örneğin cema'a, İçtema'nın mücerredi cema'dır. Topladı, onu topladı anlamlı mı? Evet, anlamlı ve mantıklıdır. Yani o zaman cema'a fiili mutaddi olan bir fiildir. Ve ne yapılmış bu cema'a fiili? İftial babına getirilerek ne yapılmış? Lazım yapılmış. Mesela içtema toplandı. Onu toplandı olur mu? Olmaz. Yani anlamsız ve mantıksızdır. O zaman ne yapılamaz? Ne yapılmış burada? Mutaddi olan bir fiil iftial babına getirilerek ne yapılmış? Lazimi yapılmış. Yani demek ki nasıl lazimi olan fiiller işte if'al, tef'il babına getirilerek mutaddi ediliyorsa aslında sülasi mücerrette nedir? Lazimi olan, mutaddi olan fiiller de infial ve iftial babına getirilerek de ne yapılabilir? Lazimi yapılabilir. Burada konumuzu ne yapalım? Bitirelim. Allah'a emanet olun.